Uzun silindirik yapısına sahip, arada porları bulunan çok filamentli örgülü PDO iplikleridir kendileri. Bu yapısından dolayı elastikiyeti yüksektir. Dolayısıyla dolgu etkisi yaratacak şekilde hacimlendirici kuvvete sahiptir. Dolguyu az kullanmak istediğimiz bölgelerde ekstra hacimlendirici etki yaratabiliyoruz. İleri dönemlerdeki yoğun dolgu uygulamalarımızdan olan yastık yüzlerin belki de önüne geçmek için bu tarz kontürleyen, bu tarz hacimlendirici ve yüzde doğal bir biyo yararlanım gösteren biyorejenerasyon ürünlerini arttırmamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Evet, uygulamaya geçebiliriz. Dolgu uygulaması alayım. Evet, 0.3 kadar da dolgu enjekte ettim. İki tane ayrı giriş noktasından lateral krusları şöyle nazal dorsumu da dikleştirecek şekilde yukarıya almayı planlıyorum. İki tarafa da eşit verdim dolgusunu 0.3 olacak şekilde. Evet, burnun lift oldu. Burun kökenin düzleşti. Burada hafif bir eğriliğim vardı. İki taraftan burnun ortaya doğru toplanmış gibi gözüktü. Bu da bizim ön açıdan senin burnunun daha ince gibi gözükmesini sağladı aslında. Burun ucunda evet lift oldu. Çünkü hani yapısına baktığımda burun ucunda olan açısal değişimi bence bu hastanın yüz görünümü için yeterli. Biraz daha belki genç hasta olsaydı, burun ucu daha ince olsaydı bir tık daha hani yükseltmeyi düşünürdüm.